Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, abone olan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişiye Ee, soracağız. Evet, tam şu an bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda kalbinden neler geçiyor aslında diye öğrenelim istedik. Tam şu an sizinle ilgili kalbinde kendinin bildiği ya da bilmediği hislerinde, derinliklerinde ne var aslında? Kalbinden neler geçiyor? Belki de size ifade edemediği aslında. Evet, denge kartımızı hemen verdi. Bu durum diyor beni çok fazla denge, dengesizleştiriyor. Seninle alakalı. Aslında kalben baktığım zaman o kadar istiyorum ki birlikte olmayı, hatta e, öyle şeyler elle tutulur, gözle görülür, çoluk, çocuk vesaire. Tabii küsseniz barışmaya alacaksınız arkadaşlar. Böyle de bir e, durumu veya ilişki belli bir sekteye, e, belli bir yere gelip orada bir e, sekteye uğradıysa E, aslında olması gerekenin tamamen e, yuva olmakla ilgili, ilişkiye biz demekle ilgili e, olsun istiyorum aslında kalben. Ama e, ben bu duruma karşı biraz dengesizleşiyorum ve sürekli kendimi bir koruma ve savunma e, içinde buluyor, buluyorum kendimi diyor. Her ne kadar istemesem de ve içsel bir dönüşüm yaşıyorum. İçime dönüp baktım. Peki böyle olabiliriz biz. E, bunu da istiyoruz. Beni ne dengesizleştiriyor? Neden sürekli bir adım ileri, bir adım geri geliyorum? Çünkü olaya daha e, ciddi olarak <clears throat> bakabilmekle alakalı bir isim koyabilmek, daha somut hareketlerle ilgili bir problemim var bunu. Bunu anladım diyor. Ve buraya karşı sürekli kendimi bir savunma içerisinde buluyorum. Kendi de bu durumundan çok memnun değil. Aklınızdaki kişiye soru sorup da neden bu dengesizliği yapıyorsun, bir geliyorsun bir gidiyorsun ya da sosyal medyada engelliyorsun, telefonu gibi neden bu durumlardasın diye soruyorsanız bunun cevabını kendisi de bilmiyor. O nedenle verdiği hiçbir cevap e, sizi de tatmin etmiyor fakat kendini de tatmin etmiyor. E, burası gerçekten ilginç. Çünkü dengesiz tutumlarım var demişti e, ve e, şunu bil, şunu bil.
E, ben dengesizim. Bazı şeyleri diyor e, maskeliyorum. E, her ne kadar bu durumu kabul etmesem de bilinçaltımda bunu farkındayım sana karşı yaptıklarımdan. Aslında e, seninle güzel zamanlar yaşamak istiyorum. Özellikle romantik olarak e, sana sunmakla ilgili, bunları paylaşmakla ilgili e, düşüncem var. Hatta bu kalbimden geçiyor dedi. E, bazen de öfkesini kontrol edemediğini, nasıl hareket etmesi gerektiğini fark edemediğini, bir ileri bir geri gitmesine kendisinin de kızdığını söylüyor. Çok anlamlandıramıyor aslında. Aranızda da bir kıskançlık enerjisi çalıştığını farkına. E, oradan e, bu konuda beni kıskanmana gerek yok e, ya da e, aramızdaki bütün sorunlar aslında bundan çıkıyor e, diyor. E, eğer aranızda böyle bir durum varsa kıskançlıkla alakalı e, aslında buradaki durumun da sizi e, ilişkinizi etkilediğini söylüyor kişi. Biraz beklemelisin. Evet, biraz beklemek, biraz zaman dedi. Neyle ilgili? Evet, ben bu dengesiz tutumlarımdan çıkacağım. Kalbimden o kadar istiyorum ki seninle olmayı. Ama bir türlü e, nasıl yapacağımı bilemiyorum. Bu konuya karşı biraz kapalıyım aslında. Ama seni çok istiyorum, çok arzuluyorum. Neden bu halde olduğum için kendime de öfkeliyim dedi. Bakın kendime de öfkeliyim diyor. Ee, devam edelim sizinle ilgili kalbinden geçenlerde. Kafamda bazı projelerim var. Durumumla alakalı. Yapın bakalım toteminizi. Bir kader çarkı mevcut durumdan farklı bir duruma evrilmeyi anlatır. Küsseniz barışmayı, engel varsa onların aranızdan kaldırılmasına, ee, bu durumda her neyse durumunuz ondan sonraki duruma evrilmeyi anlatır. Çünkü sen benim kaderimsin. Seninle olmak benim kaderimde vardı, bunu farkındayım diyor. Bazı geleneksel tavırlarının, tutumlarının bazı şeyleri bu hale getirdiğini ama bu tutumları değiştireceğini söylüyor. O tutumlarımdan geçmem lazım ama benim için biraz zor. Hayatın içerisinde ilişkilere verdiği isim, sıfat ya da yaşayış tarzını değiştirmesi gerekliliğini kişi fark etmiş. Biraz zor diyor, alıştığım bir düzen. Bunu senin için yapacağım çünkü seni çok beğeniyorum. Her şeye rağmen değişmeye çalışacağım diyor. An enerjisiyle aklınızdaki kişi. Ee, şu an itibariyle bu videoya denk gelen arkadaşlarım, iletişim, evet aklınızdaki kişiden her an bir iletişim gelebilir. E, kalben bunu istediğini, sizi kaybetmek istemediğini, e, onun hayatında evet bir kadersel döngü olduğunuzu, evrenin buna, e, bunu ona inandırdığını söyledi ve kaybetmek istemediğini söylüyor. Endişeli de özellikle an e, da e, dengemi sağlayabilmek için bazı sıkıntılar yaşıyorum dedi. Bunu kendi yine kabul ediyor. Bakın sürekli bir denge durumu çıkıyor. Farkında çünkü. E, arkamı sürekli dönüp gidiş gittiğim için hem kendime öfkeliyim hem kendimle hesaplaşıyorum dedi. Sana da bunun sürekli aramızdaki dengesizliği anlatmaya ne kadar çalışsam da önce kendimin aslında anlaması lazım. Neyden kaçıyorum, niye kaçıyorum? Bu kadar seni istediğim halde ve pişmanlığımdan ders aldım diyor. Şu an itibariyle küs, ayrı, dargın ya da kişiyle birliktesiniz ama sürekli aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Bugün sosyal medya açık, yarın engelli, telefon engeli ya da sürekli bir gelip bir gitmeler. Pişmanım diyor. Seni çok beğendiğimi, çok arzuladığımı, aynı zamanda bu hayatın içerisinde ilişkiyi ayakta tutmaktaki sağlamlığını, hayata devam etmekte her şeye rağmen ruhen ne kadar böyle güzel her şeyi toparlayabildiğini, sana hayranım diyor. Seni kaybetmek ya da seni kırmak benim en büyük pişmanlığım ve bundan evet şu an itibariyle ders aldım diyor. Kalben devam edelim kalbinden geçenlere. Ee, sanki e, aranızdaki durumla alakalı birinden e, durumu tekrar toparlamak adına tekrar ifade etmem lazım. İnsanlara da bunu anlatmam lazım. Benim hayatımda böyle şeyler oldu. E, konuda bendim aslında. Somut tarafından gidemediğim için, elle tutulur, gözle görülür bir şey sunamadığım için bu duruma geldim. Tekrar ifade etmem lazım diyor bunu. Bunun için mücadele edeceğini söyledi. Fakat şöyle de bir şey var. Belki arkadaşlarınızdan sizinle ilgili bir haber alma veya bir e, sırf siz duyun diye bazı göndermeler yapabilir üçüncü kişilerle ilgili. E, bağımlılıklarından bahsetti. Size karşı olan bağımlılığından bahsediyor. Aynı zamanda bazı şeyler elimi kolumu bağlıyor dedi an enerjisiyle. Şimdi bazı insanların e, ilişkiden ne gitmek ne kalmak. Bir bağımlılık çalıştırıyor bu kişi size. Ne tam olarak gidebiliyor ne tam olarak gelebiliyor. Bu kişi daha çok ilişkiyi bu tarzda yaşamaya alışmış bir insan. Bunu özellikle söyledi. Bundan dolayı bir sıkıntı yaşıyorum. Gönüllü bir beklemesinden bahsediyor. Ee, bir dönemin sonlanmasını istiyorum. Artık net kararlarla e, hayatımda olabilmek için neler yapabilirim e, diye düşünüyorum. Bu sürekli kaçan enerjilerim, bir gel bir gitlerim, İlişki belli bir yere gelince korkularım, kaygılarım, evet bu benim bugüne kadar yaşadığım e, şeylerden kaynaklı, buradan çıkmak istiyorum diyor kişi.
Direnmenin boşuna olduğunu fark etmiş kalben. E, çok üzgün olduğunu da söylüyor. Şu an içinde hangi durumdaysanız e, diyor ki çok üzgünüm evet ama bu dönemin geçeceğini de biliyorum. Senin de üzgün olduğunu farkındayım ama geçecek dedi ve e, korktuğunu söylüyor. Ama şurası önemli, e, korkma, e, durumu toparlayacağım dedi. Bilmelisin yani bu, bu dönem bize evet bazen belki gerekliydi. Benim bazı şeyleri fark etmemle ilgili e, korku çalıştırma. Çünkü bazı şeyleri yeni fark ettim, aklım başıma geldi dedi. Güveninizi tekrar kazanmakla ilgili de size bir vaadi olacak. E, burada artık sorun yaşamak istemiyorum. Biliyorum artık bana güvenmiyorsun. Bu kadar yaşanılan şeyden sonra e, ama çözüm yakın, çözeceğim. Bir dönüm sonlandıracağım dedi. Bu kaçmalarım, gitmelerim, ilişkinin sorumluluğunu alamayan tavırlarım, dengesizliklerim sonlanacak. İşte bu anlamda daha ne kadar dibe batabilirim bilmiyorum. Çünkü bu anlamda çok kötü zamanlar geçiriyorum diyor. Çok kötü zamanlar geçiriyorum. Bir çözümü artık e, bulmam lazım. Sen de merak etme, su akacak, yolunu bulacak, bunu farkındayım dedi an enerjisiyle. Aslında kişinin e, dengesiz tutumlarının farkında olduğunu, sürekli bu dengesizliğin gitme, korkma, kaçma, isme, ilişkiye bir isim verememe, gel gitler kendinin bugüne kadar alışık olmadığı bir ilişki tarzından bahsediyor. Bu benim kendimde geleneksellenmiş bir tavrım. Böyle olmuşum, böyle oluşmuşum. Ama gelinen noktada bunun değişmesi gerekliliğini farkındayım aslında dedi. E, kalbinden geçenleri okuyoruz aklınızdaki kişinin. Bazen e, çok da her ne kadar bunları vaat edebilseler de bir kısım kolektif enerjide aklınızdaki kişiler evet e, bu durumları, dengesizliğini e, toparlayabilmek için mücadele edecek ama net olarak bunu yapabilir mi? Bunu gerçekten yapabilecek mi? Kolektif okuma arkadaşlar. Bir kısmınızınki evet ama bir kısım e, henüz bu kadar çok net olarak e, bu hayatın içerisindeki ve kendinde alışılagelmiş olan bu dengesizlik tutumunu hepinizin e, aklındaki kişilerin değiştireceğini söyleyemem bu açılımda. E, çoğunuzunki değişir ama en azından bir kısımda törpülenmiş olsa değil mi? Yeteri kadar diyelim. İlişkiye bir isim verebilir, evet artık gitmeyeceğim de diyebilir ama oradaki durumu kartlar size bırakıyor. Çünkü geleneksel tavırları, yani bugüne kadar mevcut olan hareketi, ilişki yaşama tarzı bu. Belki biraz törpülenir. Bunun vaadini verecek zaten an itibariyle. Ama kişiye güvenip güvenmemek, net bunu yapabilir mi, gerçekten yapacak mı? Kişiyi siz tanıyorsunuz. Onun gelişine göre hareket etmelisiniz kişiyle ilgili.
Veya size anlatımları ne kadar ikna edici olur diyoruz ve bir soracağız aklınızdaki kişinin bu durumla alakalı ayrıca neler, hangi durumun içerisinde sizinle alakalı kalben gerçekten dedi ki, bakın fare metaforu verdi, gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikaten mahrum olan birinden bahsediyor. İşte evet, ne dedik, bu vaatleri var, kalbinden geçenler bunlar. Geldiği zaman kolektif bir okum olduğu için bazılarınızınki törpülenerek gelmiş olacak. Evet, bir kısım, ama hepinizinki için e, bunu söyleyemiyorum. E, bazı enerjilerde de aklınızdaki kişinin gerçekten gözü doymayan bazı enerjileri olduğunu söyledi ve gerçeklerle yüzleşmekte biraz zorlanabilir bu kişi bu durumdan çıkabilmekle ilgili dedi. Ve tamahkar, menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran bir enerji de olabilir. Bunları size sunarken kalbinden bunlar geçiyor. Evet, ama uygulamada nasıl yapar, ne yapar? Son kart çekeceğim bununla ilgili. Adanın ruhu yalnız ve yalınsız. Bakın diyor ki aklınızdaki kişi kalbinden evet ben bunları e, yapmak istiyorum. Bu enerjilerimi de değiştirmek istiyorum. Farkındayım. E, ama benim gözüm doymayan da bir tarafım var. E, gerçekten bunu törpüleyebilir miyim bilmiyorum. Biraz da e, durumu toparlamak açısından, sırf o anı kurtarmak açısından size sunacakları da olabilir. Kalbinden bunlar geçmiyor demiyorum. Kalbinden geçenler güzel, fakat uygulamakta e, bu kişide bir sıkıntı çıkabilir. Fakat bunun sonunda diyor ki her ne kadar bunları yapmış olsa da kafasında bazı planlamalar, e, çakallıklar, tilkilikler, kurnazlıklar yapsa da eninde sonunda yalnız kalacağını kişi farkına ve e, bu yalnız kalmak istemeyip aslında durumu e, gerçekten toparlamak adına ve törpülemek adına e, bir mücadelesi olacağını söyledi. E, yalnızlıktan korktuğu için bir düzelme enerjisinin olacağını söylüyor aklınızdaki kişi. Genel açılımda kişinin kalbinden geçenler güzel. Uygulamada bir sıkıntısı var mı? Evet, çünkü enerji olarak kaçma taraftarı sürekli. Ama onun başına öyle şeyler gelebilir ki diyor, yalnızlık onu korkutacak ve ondan sonra geldiğinde gerçekten samimi gelecek. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bir kısımda e, uygulamasında, aklınızdaki kişinin uygulamasında biraz daha bekleyeceksiniz. Size geliş tarzının daha güzel olması için dedi bize kartlar. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu arkadaşlar. Bütüne hayır olsun.